Star Wars filminde Qui-Gon öğrencisi Obi-Wan'la beraber bir gezegene iniyorlar. Burada Anakin Skywalker adında bir çocukla tanışıyorlar. Qui-Gon çocuğun Jedi kehanetlerinde geçen güce dengeyi getirecek kişi olduğunu söylüyor. Bu konuyu Jedi Konseyi ile konuştuğunda ise konsey çocuğun yaşının büyük olduğunu, Jedi eğitimi için gerekli şartları sağlamadığını söylüyor. Ancak Qui-Gon ısrarla bu çocuk o çocuk diye diretiyor. Konsey kararına karşı çıkıp Anakin'e Jedi eğitimi veriyor. Şimdi bu olay İslam'daki istişare sünnetini bana hatırlatıyor. Örneğin Muhammed Aleyhisselam savaş zamanında istişare yapıyordu ve kendi görüşü farklı olsa bile heyetle yaptığı istişare uyuyordu. Selman-ı Farisi'nin Hendek Savaşı'ndaki görüşü gibi biz savunma savaşında hendek kazardık diyor ve hendek kazıyorlar. Çünkü istişarenin amacı o zaten. Daha fazla ilmi olan, deneyimi olan kişilerin fikirleri. Şimdi Qui-Gon istişare etmek için Anakin'i getiriyor ama istişareye uymuyor. Aslında niyeti istişare etmek de değil. O kararını çoktan veriyor. Usta Yoda da böyle söylüyor. Anakin Skywalker'ı bir Jedi yapıyor ve karanlık tarafa geçmesine vesile oluyor. Anakin ise Jedi Akademisi'ndeki bütün Jedi'ları yok ediyor. Sonuç olarak istişareye uymamanın bedeli ağır ödeniyor.